Merhaba arkadaşlar. Bugün proje döngüsü yönetimi eğitimlerine başlayacağız. Yani diğer adıyla P C M eğitimlerine. Biliyorsunuz bundan önce de bir seri yapmıştım. Bu seri Türkiye'de I P A'nın yani katılım öncesi yardımın uygulanması ile ilgiliydi. Bu konuyla ilgili daha genel bilgileri orada bulabilirsiniz. Ama proje yönetimi ile ilgili daha spesifik bilgileri bu sunumda bulabilirsiniz. Şimdi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar, proje ve proje döngüsü yönetimi. Projenin ne olduğundan bahsettik. Yeniden kısaca tekrar etmek gerekirse belli bir amaca yönelik planlı, programlı faaliyetler topluluğu proje dediğimiz şey. Latince'de ileri ve fırlatmak kelimelerinin birleşimi. Peki proje döngüsü ve proje döngüsü yönetimi nedir? Proje döngüsü dediğimiz şey aslında bir projenin fikir aşamasından başlayarak tamamen bütün aşamaları geçip tamamlanması. Yani hangi aşamalar var burada? Proje fikrinin belirlenmesi, proje fikrinin analizi ve planlanması, ön değerlendirme, finansman, uygulama ve uygulamanın içerisinde izleme başlar ve sonra da değerlendirme. İşte bu aşamaların hepsine birden biz proje döngüsü diyoruz. Proje döngüsü yönetimi de bu sürecin yönetilmesi anlamına geliyor. Bir de izlemeci gözüyle bakacak olursak olaya, bakın bu kısım programlama ile ilgilidir. Proje fikrinin belirlenmesi, proje fikrinin analizi ve planlanma kısmı. Bu kısım artık değerlendirmenin yapılması ve finansman kısmı ihale ile ilgilidir. Uygulama ve izleme uygulama ile ilgilidir. Değerlendirme kısmı ise uygulama sonrası ile ilgilidir. Bunları daha önce verdiğim eğitimde açıklamıştım. Oraya referans vererek buradaki proje döngüsü yönetimini de bununla bağdaştırabiliriz. Şimdi arkadaşlar, proje döngüsü yönetimi dediğimiz şey aslında çeşitli aşamalardan oluşuyor. Bu aşamalar temelde altı tane. Birinci aşama proje fikrinin belirlenmesi. Proje fikrinin belirlenmesi, bir fikrin ortaya konması, tasarlanması anlamına gelir. Bu kağıt üzerinde de yapılabilir, beyin fırtınasıyla da yapılabilir, kurumlarla iletişim halinde de yapılabilir ve tercihen bunların bir kombinasyonu olarak yapılır aslında. Yani özellikle büyük bir kurum bir proje yapacağı zaman aslında çok da oturup düşünmez. Çünkü zaman içerisindeki ihtiyaçlar, çalıştığı alanlar ona bu konuda bir proje yapılması fikrine doğru götürmüştür. Zaman içerisinde olgunlaşır. Aslında iyi projeler de bu şekilde ortaya çıkar.
İkinci aşama proje fikrinin analizidir. Diyelim ki bir fikir ortaya çıktı. Peki gerçekten fizibil bir fikir mi? İyi bir fikir mi? Uygulanabilir bir fikir mi? Veya bunun neresinden tutup da bunu projeye dönüştürebilirsiniz? İşte bu aşama, proje fikrinin analizi aşaması birazcık daha yapılandırılmış bir düşünceyi gerektirir. Bu aşamalarda durum analizi, paydaş analizi, sorun analizi, hedef analizi ve strateji analizi olarak karşımıza çıkar. Yani bunların hepsi her zaman oturulup tek tek yapılmaz. Ama eğer bir proje böyle sıfırdan geldiyse ve bunun üzerinde acaba iyi midir, kötü müdür, mantıklı mıdır, değil midir şeklinde bir analiz yapılacaksa bu analizleri yapmak, böyle yapılandırılmış bir şablona uymak işimize yarayabilir. Şimdi bunların içeriklerine genel olarak bakalım. Durum analizi dediğimiz şey genel durum nedir sorusunun cevabıdır. Paydaş analizi bu projeye müdahil olan işbirliği yapacağımız aktörler kimlerdir sorusuna cevap verir. Sorun analizi proje ile çözüm aranan problem nedir ya da bu problem nasıl formüle edilmelidir sorusunun cevabıdır. Hedef analizi neye ulaşmaya çalışıyoruz? Örneğin hedefimiz suç oranını düşürmek mi? Amacımız nedir? Bunun cevabıdır. Strateji analizi ise bu hedefe ulaşmamızı sağlayacak temel araçlar nelerdir? Bu projede neleri kullanabilirizin cevabıdır. Bundan sonraki aşama projenin planlanmasıdır. Planlama demek tasarımı tamamlanmış olan projenin teknik, mali, ekonomik, sosyal, çeşitli açılardan, mesela kadın erkek eşitliği, cinsiyet eşitliği gibi açılardan, çevresel faktörler açısından tutarlılığının, bütünselliğinin, işlevselliğinin yapısal hale getirildiği aşamadır. Bu aşamada arkadaşlar mantıksal çerçeve matrisi adında bir matris hazırlanır. Bu da belki de projenin en temel belgesidir. Faaliyet planı ve bütçe de burada yapılır. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri gelecek slaytlarda sizinle paylaşacağım. Finansman kısmında ise finansman sağlayacak kurum, kuruluşlar tarafından projenin değerlendirmesi ve finansmanının sağlanması söz konusu olur. Proje bu aşamada seçilir. İ P A'da bu kısım programlama aşamasında oluşur. Yani proje aksiyon dokümanına girer ve böylece finansmana hak kazanır. Ama bu büyük projenin altında başka küçük küçük projeler de olabilir.
Yani siz mesela Jean Monnet gibi bir örnekten gidecek olursak, Jean Monnet başlı başına büyük bir projedir. Türkiye tarafından yürütülmektedir. A B kaynaklıdır. Ama siz bir bursiyer olarak bu projeye belli bir aşamada başvurursunuz. Bundan bir küçük bir hibe de siz alabilirsiniz. Yani bu projenin, bu büyük projenin altında da küçük küçük projeler söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu projenin, bu büyük projenin finansman sağladığı aşamayla sizin bu projeye başvurup ondan finansman sağladığınız aşama, alt finansman sağladığınız aşama farklı olabilir. Ama genel projecilik mantığı açısından diyebiliriz ki finansmanın sağlandığı belli bir aşama vardır. Ve bu projenin fikrinin ortaya çıkıp, analiz edilip, planlanılıp, sunulup, kabul edildikten sonraki aşamadır. Finansman aşamasından sonra uygulama ve izleme söz konusudur. Projede öngörülen faaliyetlerin hayata geçirilmesi ve projenin uygulama sırasında izlenmesi. İzleme aslında bir denetim değildir. Projeye gidip, projenin aşamalarını takip edip, projedeki işlerin iyi gidip gitmediğini görüp, bunlara bir takım katkılarda bulunmak, bunları düzeltmeye çalışmak, evrakı kontrol etmek, evrakı düzene sokmaya yardım etmek, bunlar izlemenin fonksiyonlarıdır. Belki de en önemlisi de izleme, bu proje tamamlandıktan sonra yeni projelere geri dönüş sağlar. Bu projelerin daha iyi nasıl yapılabileceği, nasıl daha iyi bir aşamaya gelebileceği bu konularda bilgi verir. Uygulama erken başlamaz ama geç başlayabilir, dondurulabilir, uzatılabilir. Değerlendirme dediğimiz şey de projenin uygulamasının öncesinde, uygulama sırasında ve proje bitiminde elde edilen sonuçların gözden geçirilmesi anlamına gelir. Yani değerlendirme dediğimiz şey burada proje esnasında yapılan bir şey değil. Proje bittikten sonra yapılıyor. Ama projenin uygulama aşamasında, uygulama öncesinde, sonrasındaki bütün süreçleri kapsıyor. Yani buradaki değerlendirme ile izlemenin aslında farkı, değerlendirme daha makro bir sonuca ulaşıp ulaşmadığını projenin ortaya koyuyor. Dolayısıyla değerlendirme daha sofistike, daha detaylı, daha fazla zaman alan, proje bittikten belli bir süre sonra bir etki ortaya çıktıktan sonra yapılan bir uygulamadır.